Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlere View'in kullanımı amacını anlatacağım ve View ile ilgili bir sorgu yazacağım. View birden fazla tablodan veri görmek için yazılır. Yani karmaşık sorguları her yerde yazmanız yerine bir view içerisine alıyorsunuz. İstediğiniz zaman o view'i çağırabilirsiniz. Yani her yerde karmaşık ve inner join'li veya iç içe sorgu yazmanız yerine sadece bir kere yazdığınız inner join'li veya iç içe sorguyu çağırıp oradaki tablodan verileri çekebilirsiniz, birleştirdiğiniz tabloları. Şimdi size bir view oluşturalım. Hemen create view yazalım ilk önce. Adını da ne yapalım? Dur. Şöyle yazalım. Oldu. İyi. Öğretmenlerin tablosunu açalım. Şöyle sonra ders tablosunu açalım. Öğretmenlerin girdiği derslerin bilgileri, bir de öğretmenlerin bilgilerini inner join ile birleştirip view içeriğine yazalım. Öğretmen bilgileri diyelim. Şimdi S yazıyoruz. Şimdi sorgumuzu yazalım. Select dersler tablosunu çağırıyoruz. İlk önce dersin adı virgül dersler nokta dersin kredisi, bir de öğretmen tablosunu çağıralım. Öğretmen adı virgül öğretmen soyadı virgül öğretmen e-postasını da yazalım.
Şimdi bunları inner join'le birleştireceğiz. From dersler inner join öğretmen on. Verilerin ilişkiyi kurmamız için dersler tablosundaki ders koduyla öğretmenlerin aldığı dersin ders kodunu birleştireceğiz. Eşittir öğretmen. <clears throat> Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Güzel. Sonra bunu komuta çevirip şimdi view'imizi çağıralım. Şimdi bu sorgumuzu da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dersin adı, dersin kredisi ve öğretmenlerin bilgileri geldi. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.